Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Bugün bir oyun oynayacağız. Bugün site vlogu yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Site vlogu. Site vlogu yapacağız ama her yeri dolaşabiliriz. Sitenin üst tarafı var. Orayı mecburen dolaşamayacağız. Bizim katı dolaşabileceğiz. O yüzden hadi başlayalım. Bir de şuraları da dolaşamayız. Şimdi ilk önce bizim nereden başlayalım? Parmağım geliyor ya. Sesim de kötü gelir. Çünkü cihazdan dolayı. Bir dahakilerini telefondan da çekebilirim. Şimdi arkadaşlar burası bahçe işte. Burası bizim bahçe bura. Burada bir tane mandalina ağacı bu. Şurası da limon ağacı bu. Bu limon ağacı. Bu da limon ağacı. Bunu biz diktik. Şu çok güzel kokuyor. Çok güzel kokan bir çiçek. Burası da bizim bahçenin bir kısmı. Burada bir ağaç var. Burada işte balkonumuz. Burada bahçemiz. Şurada güzel bir çiçek var. Bekleyin, eşek arısı geldi. Şimdi klimalarımız sadece şu soldaki olan zaten. Şimdi dönelim şuraya. Bunun dışarısı da benim. Galiba dışarıda. Bekleyin, hapşıracağım. Şimdi bekleyin. İlk hapşırdıktan sonra yine geldim. Bura komşunun evi. Tanımıyorum ama bunları ben. Şimdi şurada yangın tüpü var. Burayı da göstereyim istiyorsanız. Aha, burada kedi var şu an. Bu kedi çok gıcık bir kedi. Durduk yere bağırıyor. Sinir ediyor beni. Kavga da ediyor herkesle, bütün kedilerle. Bura komşunun bahçesi. Çok bir şey yok. Sadece bir mandalina ağacı. Burası da diğer kısmın başka birinin, tanıyorum kim olduğunu. Şurada hem limon hem mandalina var. Limonları çok güzel olur. Burası benim tanıdığım. Evet. Hesabını YouTube'un açıklama kısmına koyacağım. Alyanil. Bir de Turgay Kay Mersin. Turgay Kaan Mersin. Var onların. Başka yapacak bir şey yok.
Evlerin için kapıları var burada. Geçelim. Evet, burası onların bahçesi. Zaten açıklamada kanalda vardır. Ağaçlar, limon ağacı var. Şurada. Burası mandalina var. Şurada bir tane erik ağacı var. Çok çekemem buraları ama mecburen 20 dakika olmaması lazım yani. Bak şurada yazı var. Şurada bakın. Kaan hoş geldin hesap. Ben linkini bırakacağım size. Siz bakın, abone olun. Aha, şurada bir tane kedi bakıyor bakın. Bir tane kedi bakıyor da. Neyse. Kaan hoş geldin. Yazılar var burada. Şimdi şuraya döneyim. Biraz komşunun evi. Bilmiyorum buraları ben tam. Buraları bilmiyorum. Komşular rahatsız olmasın diye sesim çok gelmiyor. Rahatsız olur komşular diye. İşte buralar böyle. Benimki sesi. Şurası bak. Yukarı katı çekmemi istiyorsanız bir 10 like atın. Söz çekeceğim. Üst katı da çekeceğim. Söz ön katı da çekeceğim. Şimdi geçelim şöyle. Güzel bir site bence. Şöyle komşunun evi ama şu an burada değiller. Datça diye bir yer var, orada var. Bu arada ben nerede yaşıyorum diye soracaksanız ben Marmaris'teyim. Bilgilendirme videosu yapacaktım ilk olarak hesabı açmak için. Ama yapmadım. Direkt site vlogu yapmayı. Burada da kimse yok. Normalde evdeler ama bugün yok. Bugün bütün panjurları kapalıydı. Bura bizim evin içi. Ya görmeyin ya, boş verin işte. Bizim evin içi işte. Şimdi burada merdiven var. Şurası iki tane komşumuz var. Şurada da bir komşunun kızı var. Şimdi şurada kendi bahçemden bir şeyler göstereyim. Bu su borusu gibi bir şey. Su borusu, evet. Şurada bir mezar. Yani bir tane köpek vardı bizim sitede. Pancurları olmayan evin köpeği vardı. O çok yaşlı olduğu için öldü. Ondan mezarını buraya gömdüler. Burada da bir tane ağaç var. Ağacın şeyleri. Aa, bakın kedi var.
Gideyim yakalayayım. Az önceki kedi bu. Haberiniz olsun. Dışarıyı isterseniz bizim park var şurada hemen. Çekerim. Spor aletleri de var şurada. Ekran görüntüsü güzel. Göstereceğim çok şey yok yani. İsterseniz aa, bir yer var bakın. Şurada komşunun direkt bahçesi. Şu Kaan hoş geldin yazan yerim. Oraya direkt gidelim istiyorsanız. Gelin gidelim. Kimse kızmaz zaten. Çok kişi yok çünkü. Sıkıntı olmayacak bizim için. Bu video güzel bir video olur. Umarım site vlogu diyebilirim. Site gezisi. Site vlogu değil işte, geçin. Burası şimdi komşunun bahçesi. Burada eskiden bir meyve vardı. Burada eskiden bir meyve vardı. Meyve böyle küçük Çin portakalı yani öyle bir şeydi işte. Vardı. Güzeldi ama. Burada komşunun sandalyesi var ama şurada bir tane o sandalyenin orada bir örümcek var. Şu Alya'nın bahçesinde. Şuradaki işte sandalyenin orada bir örümcek var. Çok pis bir örümcek var. Sinekler de var burada. Bu ağaç da çok garip. Bayağı uzun bu ağaç. Şimdi çekeceğim başka yer var. Buradan Alya. Alya zaten Alya'nın kanalında var. Buraları çekti. İstiyorsanız gidelim. Gidelim. Gideyim istiyorsanız. Part 2 gelecek, söz geliyor. Bugün gelmezse bir daha video şaka yaptım. Tabii ki de gelecek. Bugün direkt gelecek o ev havuzlu oraya da. Gideceğim ama şimdi gidemem. Çünkü şu an orada birileri var. Sohbet ediyorlar. Benim oradan geçmeme kızarlar. Kızdıkları için ben de gitmeyeceğim oradan. Bir dahaki videoda, yani bugün hava biraz kararınca gideceğiz. Şurada birileri konuşuyor. Video şimdi bitireceğim. Videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım güzel bir video olmuştur. Site vlog yaptık. Güzel bir video oldu bence. Şimdi oraya gitmemizi istiyorsanız istemeyin. İsteyin de. Ben zaten istemeseniz de gideceğim oraya, çekeceğim oraları. Güzel bir site vlogu yapacağız. Site vlogu yapacağız, evet. Şimdi ben videoyu bitireyim burada. Videoyu beğenmişsiniz. Abone olun, like atmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın. Bay bay.